Golden League İzmir 2022 kapanış sezonunda artık takımlar hazır. İlk düdük geldi. Fikstürlü gün startını verdik. İlkadım City Ballıkuyu City karşısında İlkadım Free League'de esmişti adeta. Bir kere mağlup olmuşlardı yalnızca. Bu sene artık fikstürlü olacaklar. Bizimle olacaklar. Orada Enes'in koşusu. Enes vurdu kaleye paralel. Enes vurdu kaleye paralel. Ballıkuyu City geçen sene çeyrek final gördü. Aktaş muhasebeye mağlup olmuşlardı. Orada o karambolde. Şimdi Davut Baran. Davut Baran. Davut Baran yerde kalıyor. Bir köşe vuruşu. Ahmet kullanacak. Ahmet. Ahmet gönderdi el arkaya orada. Nurullah mücadelesi. Top oyunda kalmadı, bir taç. Oyun sürüyor. Kadir Baran. Pasta oynadı, arkadaşını gördü. Burak. Tam ters açtılar topu. Talip tek pas oynadı. Davut Baran hakeme çarpan bir top. Orada hakem atışı. Talip'in de sabıkası ile ilgili garip söylemler duyuyorum. Sabıkalı olduğuna dair incelemeyi başlatacağız. Oyun sürüyor. Orada mücadele Kadir Baran pasta oynuyor. O ikili mücadelede canıma dikkat ediyorum. Davut Baran'dan önce Ahmet girdi araya, pasta oynandı. Bir kontrol Kadir Baran. Kadir Baran. Kadir Baran o müdahale kimde kalır, nerede kalır? Pasta oynandı. Şık hareket. Nurullah Aksoy. Bir kontrol. Çevrildi. Bir taç. Hakem orada taç atışı olduğuna dair uyarıyor takımları. Hızlı oynandı. Kontrol geldi. Talip ne yapacak? Talip pasta oynadı. Davut Baran vuruyor. Ahmet'e çarpıyor. Top da oyunda kalmıyor. Şivan'dan çıkıyor o top. Oyun sürüyor orada. O karambolde ne olacak? Şivan yerde. Düdük çaldı, faul. Düdük çaldı, faul. Oktay faul oldu. Oktay faul itiraz ediyor. Sanıyorum rakibe verilmesini istedi. Rakip haklı dedi galiba Oktay. Kendi lehine çalınan düdüğe itiraz eden bir Ballıkuyu görüyorum. Geçen seneden bu zamana hiçbir şey değişmemiş.
Şaşmaz.
Oktay. Oktay.
Oktay pas oynadı Kadir Baran. Dağlara taşlara Kadir. Bir serbest vuruş kararı. Ahmet topun başında. Davut Baran. Barajda görüyorum onu da. Gol olabilecek bir yer. Sebebini vurulduktan sonra söyleyeceğim. Kaleye doğru orada. Kadir Baran akıllı oynadı. Baraj çok yanlıştı çünkü. Şimdi Ahmet. O bıraktı Nurullah'a. Nurullah. Nurullah uzun gönderdi. En arkaya o karambol. Orada Ömer Çabuk. Dışarı vuruyor Ömer Çabuk. Hakemin düdüğüyle oyun devam ediyor. Ahmet bıraktı. Terse dönülen bir top. Uzun bir top. Kadir Baran. Bir taç. Ahmet uzun oynadı. Bir taç daha. Döndü geriye. Uzun bir top. Bir kontrol. Ahmet bırakıyor. Ömer. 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 Bir taç daha. O taç kimin o taç? İlkadım City ekibinin Ömer Çabuk. Ömer uzun kullandı Ahmet. Dışarı vuruyor Ahmet. Artık mücadelede ilk yarının son 10 dakikasına yaklaşıyoruz. Kontrol şık. Orada kontrol geldi. Oyun sürüyor. Davut. Davut Baran pasta oynadı. Kontrol güzel. Araya doğru çok şık. Furkan pası geçmiyor. Şimdi bir pas. Ayrılamadı orada. Enes. Bıraktı araya Ahmet. Ahmet uzun top Ruhi karşı karşıya. Ruhi dışarı gidiyor. Ruhi vuruyor. O top ağlarla buluşmadı. Ana kadar İlkadım City'nin daha baskılı oynadığını söyleyebiliriz. Daha fazla fırsat yakaladığını söyleyebiliriz. Uzun bir top. Orada bir taç.
Murat gel oğlum. Murat gel biraz, gel biraz.
Murat kullanacak. Murat beni vuracakmış gibi bir his verdi bana. Uzun yolladı Murat. Bir taç daha. Ömer Çabuk. Ömer gönderiyor arkaya doğru. Kontrol. Kimde kalacak? Orada Şivan gidiyor. Şivan. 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 Bir taç. Bir taç. Orada Kaptan Oktay yine kalktı, direktiflerini verdi. Sinyor Baran. Kale orada. Bir taç daha. Arkaya doğru gönderildi. Hatalı bir taç. Köşede Oktay Terim Ç'den çıkıyor.
Dön beyler.
Bir taç. Ahmet. Oynandı orada Ömer Çabuk. Hakeme itirazlar var ama uzun bir top. Bu mücadeleden hemen sonra Avengers Kaya GCM mücadelesini seyredeceğiz. Eş zamanlı olarak da Betis FC Makine FC mücadelesi birlikte olacağız. Uzun bir top arkaya. Dışarıda. Oyun sürüyor. Uzun bir top. Ayıp, sen nasılsın? Trip atıyorsun bana.
Bizimki de mi burada mı?
Yok yok. Sizin ya 2'de ya 3'te. Arkaya doğru dönülen bir top. Ahlaksız iddiaları, ithamları duymuyorum. Ahlaksız ithamları duymuyorum. Evliyim ve mutluyum. Bir taç. Orada Davut. Kadir Baran. Davut çeviriyor arkaya doğru, kaleye dışarıda. Uzun bir top, bir taç. Hızlı oynandı. Kontrol geldi. Şimdi pas geçmedi. Çekti soluna. Ne yapacak? Neye karar verecek? Pas oynamayı tercih etti. Kadir Baran çeviriyor arkaya doğru, kontrol. Orada artık bir şeye karar verecekler. Tersi açtılar. Davut Baran. Orada görmedi arkadaşına giden topu. Müdahale etmek istedi. Şimdi Ruhi. Ruhi bas topa, Ruhi çok şık. Araya doğru bıraktı Enes. 1-0 oluyor. İlkadım City 2022 Fikstürlü Lig kapanış sezonunun ilk golünü atıyor. Hem de ilk transferiyle Ruhi atıyor sezonun ilk golünü. Sezonun ilk golünü atan takımsa İlkadım City oluyor. Düzeltiyorum, Enes atıyor Ruhi'nin asistiyle. Uzun bir top. Orada oyun sürüyor. Arkaya doğru Şervan çevirdi. Ne çıkacak oradan? Bir kontra daha, Ruhi bıraktı, Enes gidiyor. Enes terse doğru pas. Ömer! İlk adım 2'yi buldu. 2-0 öne geçiyor İlkadım City.
Pasını çevirdi Davut. Uzun bir top. Ömer çabuk. Oyna diyor hakem. Davut Baran pasını gönderdi arkadaşına. Orada paslı oynanan bir oyunda. Kime çıkacak, ne olacak, uzun bir top. Ruhi bıraktı. Ruhi çeviriyor. Ömer dışarı vuruyor Ömer. İlk yarıya bir dakika eklendi. Artık son dakikaların içerisindeyiz. Son dakikanın içerisindeyiz artık. Uzun bir top. Şık kontrol. Kale dışarı vuruyor. Ballıkuyu ekibi 2-0 geride. Acilen gole ihtiyaçları var. İlk yarının son anlarında bulunan gol. Ali orada canıma kastediyor suçlisiyle. Oyun sürüyor. Ahmet. Ahmet. Pasını gönderdi Ömer. Ömer. Orada mücadele sürüyor. Şervan'dan bir hata geldi. Çevirdi Ruhi. Enes'le anlaşamadılar bu sefer. Terse doğru bir top. Son anlar artık, son şanslar. Bir taç. Ballıkuyu farkı bire indirmek istiyor. En arkaya Mehmetcan. Ve son düdük geldi. İlk yarıda İlkadım 2-0 önde kapattı. Mücadelede ikinci yarı başladı. Oyun devam ediyor. İlkadım 2-0 önde ilk yarıda Ballıkuyu karşısında. Orada Kadir Baran pas oynadı. Davut Baran. Baranlar bölündü. Tekin Baran, Bay Psiko Betis FK'ya geçti. Onun da bir saat sonra oyunu var, maçı var. Makine FC karşısında. Kadir Baran çevirdi terse, Nurullah Aksoy hata yapmıyor. Tam kaleye doğru dönülen bir top. Kale vuruşu değişiyor. Tabii Tekin'in lakaptan bir rahatsızlığı varsa ilk maçında bize hiç itiraz etmeden durarak gösterebilir. Oyun sürüyor. Talip. Talip orada mücadelesi. Pas oynadılar. Ahmet ters açtı. Son müdahale Burak'tan enfes. Enfes. Bir taç. Gönderildi içeri doğru. O top açıldı orada, bir pas. Ahmet en geriye dönüyor. Uzun bir top. Ters bir top. Hata yapmadı orada kalesi. Ballıkuyu ekibinin uzun bir top daha. Evet. Nurullah yükseltti. Kontrol geldi. Kadir Baran. Kadir Baran. Kadir Baran. Kadir pasla oynuyor Talip. Talip terse çevirdi. Enes araya girme düşüncesi. Oyna diyor hakem, oyun diyor. Talip uzun bir top. İki taraftan da yatanlar var. Burak yerde kaldı. Faul. Faul, faul, faul. Hakem düdüğünü çaldı. İlkadım City hemfikir değil. İlkadım 2-0 önde mücadelede.
Bakalım bu pozisyondan bir gol çıkar mı? Fark bire iner mi? Kadir Baran orada, Burak orada. Düzeltiyorum, Burak değil ama Kadir Baran orada. Burak en geride. Ne olacak, ne bitecek? Oktay içeriği karıştırmaya çalışıyor. Kalenin önü mahşer meydanı adeta. Geldi, vurdu. Kaleye isabet etmedi. Top. Kontrol geldi. Orada Ömer çabuk, Ömer çabuk, Ömer çabuk. Yanalarda şık bir vuruş geldi. Yanalar oyun sürüyor. Orada paslı çıkmaya çalışıyor Ballıkuyu. Hata geldi. Ballıkuyu'dan Ballıkuyu'ya yakışmayan hatalar. İçeri doğru uzun gönderildi. Arkada Bünyamin. Ömer ama evvelinde düdük. Tehlikeli hareket. Paslı oynandı. Kadir Baran aldı önüne. Kadir Baran. Kadir Baran. Kadir Baran. Orada bir taç. Ahmet gönderdi. Pas oynandı. Ahmet tersi açıyor. Orada Ruhi yetişemedi. Ahmet'ten güzel bir pastı. Oyun sürüyor Ruhat. Bir taç. Uzun bir top. Kontrol geldi. Oyun sürüyor. Çevirdi. O müdahale. Faul kararı çıkıyor. Faul kararı çıkıyor. İlk adımın itirazları var. 2-0 önde İlkadım City. Bir serbest vuruş.
Bayram nasıl geçti?
Kadir Baran kullanacak.
Kadir.
Kadir Baran kullanacak. Kadir. Kadir. Orada Nurullah. Son anda ayak koydu Kadir. O mücadele kimde kalır? Nurullah uzaklaştırıyor. Bir taç. Uzun oynandı. Kaleye doğru. Orada Ömer çabuk gidiyor. Ömer çabuk gidiyor. Ömer. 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 Ömer çevirdi. Ruhi yetişemedi. Oyun sürüyor. Oyun sürüyor. Bir taç. Araya doğru bir top. Şık hareketler. Bir pas. Döndü Kadir Baran. Kadir Baran. Kadir Baran. Gol! Gol, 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 gol. Önce direğe, sonra savunmaya çarptı. Kadir Baran topu ağlarla buluşturdu. Fark 1'e indi.
Ömer çabuk. Ömer çabuk. Pasta oynadılar enfes. Ömer müthiş. Orada yetişmedi Burak. Ahmet uzaklaştırdı. Bu da bir şey, bu da başarı. Topun orada kalması. Açısı tehlikeliydi İlkadım için. Davut Baran. Döndü geriye Bünyamin'e. Bünyamin. Uzun bir top. Kontrol. Pasta oynandı. Terse doğru uzun. Talip. Beraberliğe geldi skor. 2-2'ye geldi skor. İlkadım 2. Ballıkuyu City 2. Ahmet doğrudan kaleye doldurdu. Bunları yapmak lazım bence. Skor ne olursa olsun oyunda kalmak lazım. Ki üstelik skorda bir durum yok. Beraberlik var. Davut Baran. Davut Baran uzun gönderdi Oktay Baran. Nurullah Aksoy. Nurullah Aksoy vermiyor Nurullah Aksoy. Ruhi. Ruhi enfes. Araya doğru. Oktay çevirdi. Kale 3-2 oluyor. Ballıkuyu 2-0'dan 3-2 yaptı. Uzun bir top. Bir taç. Uzun bir top. Arkaya doğru. Uzun gönderildi. Savunma karşıladı. Bir pas. Ahmet. Ahmet. Yükseltti Ahmet. Savunma karşıladı. Oyun sürüyor. Bir taç daha. Uzun gönderdi. Yine savunma karşıladı. Enes. Enes. Bıraktı orada arkadaşına. Bir pas. Çevrilen bir top kale orada. Bünyamin. Bünyamin belki de puanı kurtardı. Artık son 8 dakikanın içerisindeyiz. Son 8 dakika. İlkadım 3-2 geride. Arkaya doğru. Bir köşe vuruşu.
Arkaya gönderildi. Kaleye doğru direkt. Ahmet. Taç atışı. Oyun sürüyor orada Kadir Baran. Orada müdahalesi. Dörde gidiyor Ballıkuyu. İzin vermiyor. Bir taç. Kadir Baran. Kadir Baran kurtaramadı o topu. Murat orada. Faul. Kartıyla geliyor hakem. Sarı kart hızlı oynandı ama hakem kart gösterirken orada oyunu devam ettirmeniz oyun kurallarına dahil değil. Ahmet pasta oynadı. Ruhi. Birebir de Ruhi. Bir faul daha Kadir Baran. Kadir'in itirazı var ama hakem itiraz etmesi gerektiğini söyledi. Ruhi bıraktı. Ömer çabuk. Ömer. Ömer. Ömer orada bir taş daha. Ömer çabuk içeri doğru gönderdi dışarıda. Oyun sürecek. Mücadele devam edecek. Bir pas. Bir kontrol. Kale gol! 4-2 oluyor, 4. Orada Ömer sıyrılamadı. Rohat. 2-0'dan 4-2'ye gelen mücadele. Bir taç. Ömer çabuk. Pasta oynadı Ahmet. Ömer çabuk. Bir mücadele. Orada Ahmet savunmadan dönüyor. Rohat. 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 Pasını gönderdi. Ahmet çevirdi terse. Nurullah dışarı vuruyor. Enes önümüzdeki hafta cezalı. Enes önümüzdeki hafta cezalı, bir maç oynayamayacak. Kale az farkla dışarıda. Artık son bir. Kale dışarıda. Son artık düdüğe son bir dakika. Artı uzatmalar eğer hakem uzatmalara uygun görürse Ahmet. Pasta oynadı. Ömer çabuk. Ahmet. Ömer çabuk. Ömer çabuk. Bir taç.
Tabii İlkadım City'de gergin oldukça. 2-0'dan 4-2 dönen bir maç. Ahmet. Bir kontrol. Ruhi paslı enfes. Ömer. Ömer vuruyor, savunmadan dönüyor. Ruhi yine Bünyamin. Bünyamin. O karambolde Ruhi. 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 Astı Ruhi astı. Oyun sürüyor. Uzun bir top arkaya, bir taç. Bir taç. İlkadım City bir gol bulursa beraberlik gelecek. Ahmet yükseltti Bünyamin. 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 Artık son 1,5 dakikanın içerisindeyiz. Talip hata geldi Mehmetcan. Eğer bu topun dönüşü gol olursa Talip bu gece rahat uyuyamayacaktır eminim. Araya doğru bir pas. Murat çeviriyor. Dışarı vuruyor Ruhi. Şimdi bir kale vuruşu. Oyun devam edecek. Oyun sürecek. Son dakikanın içerisindeyiz artık. Son dakikanın içerisindeyiz artık. Oyun sürüyor.
Dönün ya. Dönün ya.
Ahmet kullanacak. Ahmet. Uzun gönderdi. Üst ağlardan sekti geldi. Kimde kalacak? Ahmet tamamladı. Ruhi aldı önüne. Ruhi. Ruhi son gol. İkonik bir final. Top ağlarda gol. 4-4 oluyor. Açılış maçına yakışan bir maç oluyor. 4-4'e geliyor skor. 4-4'e geliyor skor. Artık bitti. Artık hakem son saniyeler oynatıyor. Kaleye vuruldu, döndü. Son düdük geldi. İlkadım City, Ballıkuyu City ile Golden League 2022 kapanış sezonunda beraberlikle ayrıldılar. Açılış sezonundan galibiyetsiz çıkmadı.